Arkadaşlar merhaba. Keyfini Süren Adam'a hoş geldiniz. Güzel bir cumartesi sabahı yine sizlerle birlikteyiz. Umarım iyi bir hafta geçirmişsinizdir ve umarım yine iyi bir hafta sonu geçirirsiniz. Bugün eee, sosyal medyada bazı platformlarda vloggerlara karşı yapılan e, bir takım eleştirilere kısaca bir cevap vermek istiyorum. Bir de yine asıl anlatmak istediğim, bahsetmek istediğim konu bir takım arkadaşların yine sosyal medyada bazı platformlarda, özellikle forumlarda ve Facebook'ta e, sıkça sordukları sorular var. E, anlamsız olduğunu düşündüğüm bir takım sorular var. Asıl anlatmak istediğim, asıl konuşmak istediğim konu o. Öncelikle bu sosyal medyadaki eleştirilere cevap vermek gerekirse bu eleştirilerin ne olduğundan bahsedeyim. İşte şöyle bir e, kısım arkadaş her e, vlog paylaşımının altına işte yine mi bir vlogcu çıktı, eline kamerayı alan, işte iki yüz elli C C motoru olan, ondan sonra herkes bir de mikrofon taktı mı oh ne güzel vlog yapıyor. Ay bunlardan tiksiniyoruz, izlemeye işte e, dayanamıyorum, bilmem ne, şudur budur falan gibi bir takım paylaşımlarda bulunuyorlar. Hatta elemanın bir tanesi Moto Vlogger olma rehberi diye bir tane şey açmış. Konu başlığı açmış. Orada da e, bir takım tespitlerini yazmış. E, ama şey, bu tespitler aslında izlemediği, bilmediği fakat kendi kafasında e, kurduğu şekliyle Ee, işte bir kısmı haklı olabilir, evet. Ama bir kısmı da işte genç yaş grubunu güldürmek için kendi kafasından uydurduğu bir takım şeylerden bahsetmiş. Ondan sonra da o konu biraz talep gördü galiba. İşte vloggerlar neden böyle yapıyorsun, sana ne, istersek istediğimizi yaparız dedi. Öbürleri de aman dayanamıyorum bilmem ne falan dedi. Fitil ateşlendi yani anlayacağınız. Şimdi bu şekilde paylaşım yapan bir insanın her türlü eleştiriye açık olması lazım. Çünkü dünya üzerinde işte duyarlı, anlayışlı, yapıcı insanlar olduğu gibi bir şekilde kendini dışarıda tatmin edemediği için, sosyal ortamda tatmin olamadığı için sanal ortamda işte forumlarda, Facebook'ta vesaire böyle belli bir yaş grubuna hitap ederek kendini tatmin etmeye çalışan ve sırf bu yüzden haklı olmadığını bildiği halde e, insanları rencide edici, işte küçük düşürmeye çalışıcı paylaşımlarda bulunan insanlar da var. E, işte bunları bilerek yaşamak lazım. Bunların söylediklerine e, çok fazla değer verip kendini üzmemek lazım. O yüzden e, motovlog'a yeni başlayacak arkadaşlara, vlog yapmaya başlamayı düşünen arkadaşlara baştan e, bu uyarıyı yapayım. Mutlaka beğenenler olduğu gibi beğenmeyen insanlar da olacak. Sizlere e, bu eleştirilere kulaklarınızı tıkayın. Bütün eleştirilere kulaklarınızı tıkayın demiyorum. E, olumlu yapıcı eleştiriler de var. Mesela bana çok güzel eleştiriler de geliyor. Bir tane arkadaş demiş ki yirmi beş dakika video çekmişsin, konuya on beşinci dakikada girmişsin demiş. E, haklı. İlk vlogum idi benim ve bundan sonraki vlogları da fark ettiyseniz daha kısa tutmaya çalışıyorum ki vaktinizi çok fazla almayayım. Söylemek istediğimi en kısa ve öz şekilde anlatayım istiyorum. Ha, o arkadaşım çok güzel bir şekilde yazmış. Bak sen böyle böyle yaparsan böyle böyle olur. Şöyle yaparsan daha güzel olur diye. Ee, ya o arkadaşa ne kadar teşekkür etsem az. Çünkü benim e, Benim için yapmış, samimi olduğu için, benim iyiliğimi düşündüğü için yapmış bunu. Ama bir taraftan da ay yine mi vloggerlar, yok işte bay geldi, gına geldi, e bilmem ne. Biri demiş ki ben seni izlemekten hoşlanmıyorum gibi bir şey yazmış. Ay dayanamadım falan yazmış. Bir başka konuda Kenan Sofuoğlu ile ilgili bir konu vardı. Ee, onda da şey yazmış. İşte ben Kenan'ı sevmem zaten, ee, Marc Marquez'i de sevmem. Hani işte siyasi görüşü sebebiyle falan diyecek olursanız onu da sevmem ben zaten. Marc Marquez'i de sevmem demiş. E, beni de izlemeye dayanamadıysan bu benim için şimdiye kadar aldığım en olumlu eleştiri oluyor herhalde. Yani Marc Marquez ve Kenan Sofuoğlu'nu sevmeyen, izlemeye dayanamayan bir adamın beni izlemeye dayanamaması benim için bir e, iltifat olabilir. Hatta şöyle hayatımda <laughs> aldığım, almış olduğum en güzel iltifat olabilir. Yani gelip de dese ki arkadaş bak sen şöyle yapmışsın ama şu konuşmaların, işte şu söylediklerin doğru değil. Abicim ne yapmaya çalışıyorsun? Nasıl görmedin ya? Tamam aldım ben plakanı da görüşürüz seninle. Şimdi konumuza geri dönecek olursak arkadaşlar, böyle arkadaşlar da çıkabiliyor. Şimdi neden vlog? Neden vlog konusu bu e, aslında insanların sorgulamaya hakkı olmadığını düşünüyorum. Çünkü benim madem böyle bir hakkım var, yasaları da çiğnemiyorum. E, kimseye de herhangi bir zarar vermiyorum. Bu durumda e, vlog yapmama kimsenin karışamayacağını düşünüyorum. Yani canım istediği için vlog yapıyorum. Artı ben bunu ilk e, şeyimde söylemiştim zaten. E, ilk videomda bahsetmiştim bundan. Benim amacım bu Ankara'da özellikle benim yaşadığım çevrede başka arkadaşlarla tanışıp e, onlarla ortak e, sürüşler yapmak, onlarla ortak bir şeyler paylaşmak, yeni insanlarla tanışabilmek. Artı dediğim gibi yedi senedir, altı yedi senedir yaklaşık motosiklet kullanıyorum. Ee, bir takım şeyleri çok uzun yoldan öğrendim. Ee, bunları insanlara anlatıp insanların e, en değerli şeyi olan zamanı benim gibi kötü kullanmamaları, bu konuda e, benim gibi kullanmamaları konusunda uyarmak için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Yani uzun lafın kısası e, her insan kendine göre bir sebepten dolayı bu vlog işine başlayabilir. Beğenen izler, seyreder, beğenmeyen de izlemez. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugünlük e, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Beni dinlediyseniz, izlediyseniz, vaktinizi bana ayırdıysanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.